Herkese merhaba. CHP'li Fikri Sağlar öyle bir söz etti ki 28 Şubatların ikna odalarının ayak seslerini duyar gibi oldum. Ürperdim. Hoş, her zaman söylüyoruz. Ellerine fırsat geçse, hatta şu günlerde 28 Şubatları o ikna odalarını arar duruma düşeriz. Kendisi mahkemede başörtülü bir hakimin adaletinden şüphe edeceğini söyledi. Şimdi bu olaya birkaç açıdan bakmamız lazım. Birincisi, zaten insan hakları ve özgürlükler adına asla kabul edilemez. İkincisi, yine dindar insanları kadın cinsiyeti üzerinden vurmak, kadınları inançlarından dolayı, kıyafetlerinden dolayı cinsiyet ayrımcılığıyla burada dışlamak. Evet, yıllarca bu ülkede kız çocuklarının okumasını engellediler, iş sahibi olmasını engellediler. Amaç burada demokrasi ve özgürlükler olsaydı bunları asla yasaklamazlardı. Amaç burada dindar insanların dinini ve inançlarını istedikleri şekilde yaşamaları ve tabii ki bunu yaşarken de bir Müslümanın dini sembolleri haliyle üzerinde taşıması. Asıl sıkıntı bu. Yani tesettürlü bir kadın, her zaman söylüyorum, tesettür Müslüman kadının üniformasıdır. Tesettürlü bir kadın, başörtülü bir kadın kamusal alanda ve sosyal hayatta varsa orada İslam dinini de aynı anda temsil ediyor demektir. Ve her zaman yine söylüyoruz ya, o yüzden işte bakın tesettürlü hanımların çok daha fazla dikkatli olmaları lazım. İşte üzerinizde taşıdığınız o dini sembol bu kadar büyük bir cenahın hedefi halindeyken sizler de bunu en iyi şekilde temsil etmeniz lazım. Bu ayrı bir konu. Ama burada yıllarca yaptıkları gibi dindar insanları ikinci sınıf vatandaş gibi görmek, onları sosyal hayattan, iş hayatından, kamusal hayattan uzaklaştırıp kendilerini hep ön plana çıkartmak. Ve diğer taraftan biz kadına şiddetten söz ediyoruz ama Sayın Fikri Sağlar, ben size buradan sesleniyorum. Sizin bu yaptığınız nedir? Bir kadını kıyafetinden, inançlarından dolayı bunu adaletsizlikle suçlayabilmek sizin kendi vicdanınızın, aklınızın, inandığınız değerlerin, temsil ettiğiniz bütün her şeyin ne kadar antidemokratik olduğunun bir göstergesidir. Adaletten söz ediyorsanız o zaman siz kadın kimliği üzerinde kadına şiddeti uygulayarak, duygusal ve psikolojik şiddet uygulayarak bir kadının kıyafetinden dolayı işini doğru yapamadığını söylemeniz antidemokratik olmakla birlikte gerçekten büyük bir cehalet. Siz ki yılların siyasetçisiniz. Bu cümleyi daha dürüst kursaydınız çok daha inandırıcı olurdu. Yani siz gerçekte Laiklik adı altında dindar insanları dışlamak, onları hayatta görmek istemiyorum deseydiniz çok daha dürüstçe bir söylem olurdu. Ama siz kadına şiddet uygulamayı, duygusal ve psikolojik olarak şiddet uygulayıp onun mesleğini kıyafetiyle bağdaştırıp her iki taraftan, yani hem kadına şiddet hem de inançlara şiddet uygulamış oldunuz. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, burada asıl konu ne? Peki biz acaba farkında mıyız? Ben onu deyince bunu deyince Sevda niye konuşuyor? Sevda dik konuşuyor. Biz yıllardır konuşuyoruz. Bakınız, bu ülkede başörtüsü için bedel ödemiş binlerce insan var. Benim akrabalarım da var. Ama şunu unutmayın. Başörtüsü için ödenen yani tesettür için, din için, bu özgürlükler için, bu demokrasi kavramı için, sosyal ve kamusal hayatta, hayatın her yerinde dindar insanların da olması için, işte hakim olması, doktor olması, mühendis olması, belediyede memur olması için büyüklerimiz çok bedel ödedi. Burada büyüklerimizin çok önemli bir vebali var. Çocuklarına, torunlarına bu veballeri doğru düzgün anlatamadılar. Denge nedir biliyor musunuz? Siyasi denge. İstikrarlı olur. Şimdi baktığınız zaman bu bedeli ödeyen cenahında istikrarsızlığı yüzünden işte Fikri Sağlar gibi tipler şimdi ayak seslerini duyurmaya çalışıyor. Diyorlar ki biz gelirsek neler olacağını gördünüz değil mi? Demek ki CHP partizan olmak istemiyorum ama bunu söyleyen bir CHP'li aynı zamanda partisini de temsil ediyor. Diyor ki bize oy verin ama sizin yaşama hakkınız bizim belirlediğimiz sınırlar dahilinde. Ve bunun adına da demokrasi diyorlar. Siz çocuklarınıza ve torunlarınıza bunu anlatamadınız. Hatta başörtüsü bedeli ödeyen bir sürü kişinin torunları ve çocukları zaten başörtüsüz, tesettürsüz olduğu için, tesettürsüz demek istemiyorum, başörtülü olmadığı için onların başörtü problemi yok. Ama başörtü problemi olmayanların problemi yok diye yarın bu zihniyet geldiğinde tekrar Allah korusun hortlarsa o zaman göreceksiniz el mi yaman, bey mi yaman. Yani demokrasi diyorlar, özgürlükler diyorlar ama konu dine, dindar insanlara geldiğinde faşistçe yaklaşımda bulunuyorlar. Evet, iki konu var. Bir, zaten insan hakları adına bu asla kabul edilemez. İkincisi, kadını cinsel kimliği üzerinden, kadın olma olgusu üzerinden ve yaptığı meslekle inançlarını ve kıyafetini bağdaştırıp kadını yetkisiz, kadını etkisiz, kadını antidemokratik, tamamen kadını iş bilmez veya kadını burada ikinci sınıf görme yoluna gitmeyi tercih ediyorlar. Ben yıllardır ne diyorum? Allah fırsat vermesin. Verince neler olur görüyorsunuz. Ama şunu da unutmayın. Allah fırsat vermesin diyoruz da biz insanlar, biz bunca bedel ödemiş insanlar ne yapıyoruz? Bu zihniyetin böyle konuşması için biz hiç mi zemin hazırlamıyoruz? Konuştuğun zaman diyorlar ki sen de çok konuşuyorsun. Kardeşim bak ben gerçekleri söylüyorum. Ben bu ülkede tesettürsüz demeyeceğim. Baş açık bir bayan olarak başörtülülerden bazılarından çok daha fazla kendimi ortaya atmış, bu konuyla alakalı mücadele vermiş insanım. Her zaman ne diyorum? Ben bu ülkede baş açık dolaşabiliyorsam, mini eteklileri görüyorsam ve bunlar her yere giriyorsa kapalısı, açığı, sakallısı, cübbelisi, başörtülüsü hepsi kamusal alanda da olur. Çalışır da, işine de gider ve özgür olur. Ama bu özgürlükleri ele geçirdiğimiz zaman kıymetini iyi bilmemiz lazım. Bugün ben muhafazakar camiaya baktığımda bu özgürlüğü doğru anlamadıklarını görüyorum. Gerçekten doğru anlamamışlar. Ve muhafazakar adı altında yaşayan insanların bugün işte bu zihniyet onlara yasak koymayı düşünen zihniyetlerin yaptıklarını ve yaşantılarını örnek alıp modelleyip yaşantı olarak onlara benzemeye başladıklarını görüyorum. Bunu söylediğim zaman da 9 köyden kovuluyorum. Hani doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar. Ama bakın bugün bu söylemleri yabana atmayın. Bunlar yarın bir gün 28 Şubatların ikna odalarının ayak sesleridir. Ben bu ülkede başım açık bir bayan olarak gayet rahat yaşıyorum. Bu benim özgürlüğüm. Peki niye tesettürlü bir kadın istediği gibi yaşayamasın? Niye mi? Çünkü her şeyin temeli ne onların laikliği, ne Atatürkçülüğü. Hiçbir şey. Onların temeli kendilerinin oluşturduğu bir Atatürk'le onu da ortaya koyup onun vebalini de çok çok fazla ödeyecekler. Kendince Kemalist geçiniyorlar. Ne Kemalistler, ne Atatürkçüler, ne demokrasiden anladıkları var. Onların anladıkları tek demokrasi ya onlar gibi olacaksınız, ya onlar gibi yaşayacaksınız, ya da siz kenarda, kıyıda, köşede kendi halinizde yaşamaya çalışacaksınız. Evet.
Bugün üzerinize düşen şey inançlarınıza, değerlerinize, örfünüze, adetinize sahip çıkmaktır. Evet, Fikri Sağlar hem kadına psikolojik şiddet uygulamıştır, cinsiyet ayrımcılığı yapmıştır. Aynı zamanda yine kadın üzerinden kadını ikinci, üçüncü sınıf görüp kadını yetersiz ve kıyafetiyle bağdaştırıp kadının işini doğru yapamayacağını söylemiştir. Ama tabii bunların hepsi ne demokratiktir, ne insanidir, ne vicdanidir, ne ahlakidir. Tamamen kocaman bir cehalettir. Aynı zamanda bu söylemlerin yarın bir gün Allah korusun bunlar iktidara geldiğinde yine dindar insanları ne hale sokacaklarının da bir teminatıdır. Evet, ben şunu rica ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu özgürlükler için çok bedel ödedi. Ve hala da uğraşıyor, dünyanın yükünü sırtında taşıyor. Ama sevgili Müslüman din kardeşlerim diyeyim tekrar, lütfen rica ediyorum. Sizler de bu özgürlüklerin ne anlama geldiğini, kıymetini bilin. Bu özgürlükler bir kanunla yapıldı. Yani yarın dengeler değiştiğinde o mecliste çoğunluk el kaldırdığında yine bir kanunla 28 Şubatlar, ikna odaları hepsini hayatımıza öyle bir sokarlar ki ondan sonra ah biz nerede yanlış yaptık dersiniz. İşte biz her zaman ne diyoruz? Düzeltici tedbirler değil, önleyici tedbirler. Düzeltici tedbirler çoğu zaman çok fazla işe de yaramıyor. Önemli olan önleyici tedbirlerdir. Bugün baktığınızda bu özgürlüklerin suyunu çıkaranlar, kusura bakmayın muhafazakar camia, kendinizi orada burada parçalıyorsunuz. Hani tarzdan mı farzdan mı kapalılık dediğimde kızıyorsunuz, sen önce kendi başını kapa diyorsun. Ben bu benim nefsimin zafiyeti olduğunu biliyorum en azından. Ama lütfen şu etrafa baktığımızda bu özgürlüklerin ne anlama geldiğini, nasıl bu anlama nail olduğunu ve ne bedeller ödendiğini unutmuş bir nesille karşı karşıyayız. Bedel ödeyenler çocuklarına iyi aktaramadı. Bedel ödeyenlerin çoğunun torunları ve kızları, gelinleri başları açık oldukları için yarın bir gün bir yasak geldiğinde neler olacakları çok da umurunda değil gibi gözüküyor. Halbuki biz özgürlükler için savaşıyoruz. Ben nasıl baş açık bir bayan olarak insanların, kadınların istediği gibi edep çerçevesi içinde giyinmesini savunuyorsam aynı şekilde bana da saygı duyulmasını bekliyorum ve saygı da duyuyorum, saygı da alıyorum. Ama biz yeni nesle bu özgürlüklerin anlamını doğru anlatamadık. Geç kaldık mı?
Yani bir sıkımlık daha fırsatımız var. Eğer toparladık, toparladık. Eğer toparlamazsak yarın bir gün o bedel ödeyen insanların çocukları ve torunları bizlerin karşısına geçecek. Ve yapılması istenen tüm dünyada ve Türkiye'de bu. Buna müsaade etmeyin. Evet, ben buradan tekrar Fikri Sağlar ve onun gibi düşünenlere şunu söylüyorum. Lütfen demokrasinin anlamını bir daha gözden geçirin ki hiç zannetmiyorum. Çünkü sizler gibi yaşamayanların ve düşünmeyenlerin yaşama haklarının olmadığı bir kafa yapısına sahipsiniz. Tekrar demokrasi nedir? İnsanlık nedir? Vicdan nedir? Sosyal devlet olmak nedir? İnsan hakları nedir? Ve her şeyden önemlisi bugün kadın cinayetlerini konuşurken mangalda kül bırakmıyorsunuz. Kadına şiddeti konuşurken mangalda kül bırakmıyorsunuz ama iş siyasete geldiğinde ve sizin düşüncelerinize geldiğinde işte kadına böyle psikolojik şiddet uygulamaktan taviz vermiyorsunuz. Geri kalmıyorsunuz demeyeceğim. Taviziniz yok. İstisnasız kadına psikolojik ve duygusal şiddeti siyasi amaçlarınız ve düşünceleriniz için yapıyorsunuz. Taviziniz yok bu konuda. Ondan sonra kalkıp demokrasiden, insan haklarından bahsediyorsunuz. Yesinler sizin demokrasi ve insanlık anlayışınızı.